Mavi de biliyor tabii senin ona olan zaafını, çat çat yapıştırıyor lafları. Nereye lan?
Hava alacağım.
Hava al da kafan yerine gelsin. Şuna bak ya, Mavi'ye bak ya. Resmi aslan gibi bebeği eritti bitirdi ya.
Abi konuşmamız lazım.
Ne oluyor lan? Bu suratın haline.
Abi ben çok kötüyüm ya. Ya öyle bir derde düştüm ki çarem yok. Ya yalvarırım yardım et bana, bir çıkış göster. Yemin ederim kendimi intihar edeceğim ya.
Lan oğlum anlatsana doğru düzgün. Anlamıyorum ki ne bir şey. Ne oldu?
Pembe doğru söylüyor abi. Ben Gülizar'la zorla evleniyorum. Yaşar eğer kardeşimle evlenmezsen kafana sıkarım senin dedi.
Ne?
Vallahi öyle abi. Abi yardım et bana. Ne yapacağım bilmiyorum. Yardım et. Vallahi kurtar beni abi ya.
Oğlum bunu önceden niye söylemedin bana?
Can korkusundan diyemiyorum abi. Yaşar Azrail gibi tepemde dikiliyor, gitmiyor ki.
Lan eşkıya bu herif. Ne demek lan kafana sıkarım? Gelsin de bana sıksın hadi yiyorsa. Şuna bak ya. Ver şunun telefonunu bana.
Ne yapacaksın ki?
Ver şunun telefonunu. Benim kardeşime silah dayamak neymiş göstereceğim ben ona. Ver şunu. Ara.
Abi, abi vallahi kralsın abi, biliyor musun?
Ver şunu.
Kralsın ha.
Yaşar.
Alo.
Ben Cemal Göreçki. Bana bak. Seninle konuşacak önemli bir mevzu var. Şu kaya kapının oraya gel yarım saate. Hadi bekliyorum orada.
Abi ya yalnız gitme. Herif bir şey yapmasın sana da.
Lan ne yapabilir ya bana? Bana ne yapabilir? Var ya adamın ününü sıkarım vallahi. Şuna bak ya. Korkma lan sen de. Kimse seni zorla evlendiremez.
Sahi mi diyorsun abi, vallahi mı?
Sahi diyorum tabii oğlum. Merak etme ben seni zincirlerinden kurtaracağım bu gece. Tamam mı aslanım?
Abim benim be. Aslan abim benim be. Vallahi kralsın ha. Sen bir tanesin be.
Tamam hadi aslanım hadi.
Abi dikkat et ha.
Tamam tamam merak etme.
Vallahi bak Cemal abi. Herif manyak ha.
Ne yapıyorsun Cemal? Bıraksana.
Lan sen benim kardeşimin kafasına silah mı dayadın lan? Gülizar'la evleneceğim diye tehdit mi ettin bebeği?
Ben kimseyi tehdit falan etmedim.
Sus! Lan bırak! Azıcık delikanlı ol lan. Gülizar'la evlenmezsen kafana sıkarım demişsin bebeğe. Hadi benim kafama sık. Hadi yiyorsa benim kafama sık. Sık lan! Sıksana lan! Ne oldu Yaşar? Yemedi mi oğlum? Yemez tabii. Öyle palavra sıkmaya benzemez bu işler. Bana bak, bir daha benim kardeşimi tehdit edersin var ya, seni gebertirim ha, gebertirim seni.
Kimi gebertiyorsun lan? Kimi gebertiyorsun ha?
Vay, hemen de silahına davranıyorsun ha. Bak, ben de dolu geldim Yaşar. Hadi, ne olacak şimdi?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.